Hepinize arkadaşlar. Ben Emre, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz kadarıyla Çin Brawl Stars'ındayım. Evet arkadaşlar, Çin Brawl Stars'ında ben biraz oynadım. 200 kupayı geçtim. Bugün sizlerle birlikte inşallah bir mega kutu açmayı düşünüyorum. Brawl Stars'ta dedim mega kutu gelecek. Bari Çin Brawl Stars'ında da bir deneyelim dedik. Mega kutular burada çok güzel. Burada. Zaten videolardan izlemişsinizdir. Çin Brawl Stars'ın devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yükleyecekseniz bu hafta yüklemenizi tavsiye ederim. Çünkü sanırım Perşembe gününe kadar Frank'le El Primo bedava. Yani bir gizemli karakteri bedava veriyorlar. Bunu denemenizi tercih ederim. Brock'un seviyesi şu an çok düşük. Kaçalım hemen. Arkadaşlar burada Brock yenilendi. Bu yüzden bir Brock oynayayım dedim, eski Brock. Sizce eski Brock mu yeni Brock mu arkadaşlar? Şunun güzelliğine bak, bir de yeni gelene bak ya. Bence burada eski Brock saplar. Şöyle. Animasyonları falan da çok büyük bir değişiklik yok. Sadece görünüşünü çok kötü yapmışlar. Burada Brawl Stars videosunun da gelmesini isterseniz atarız. İleride Squad Buster videoları da gelecek arkadaşlar ama olsun. Sun diyoruz. Squad Buster sevilmiyor aslında. Gelmeye de bilir. Yani Squad Buster videosu gelmesini istiyorsanız buraya like atabilirsiniz. Bu adam çıkacak mı? Neden vurmuyor? Herhalde bot var ya. Aman bot var. Bu arada Çin Brawl Stars'ında gördüğünüz gibi burada yani yeşil duman yerine morumsu bir duman var. Bunu zaten herkes bilir yani. Klasik. Hadi bu arada. Boom. Son olarak boom. Bunda çok garipsime geliyorsunlar. Hem star hediyeleri hem kutular var ya. Çok garip bu. Bir de arkadaşlar adıma takılmayın. Adım S oldu. R'yi koymayı unuttum. M oldu adım. Şöyle böyle teklifler var. Bu tekliflere geçelim. Arkadaşlar bir de çok garip bir şey var. Bekleyin. Frank'imi alayım. Buradan bir yere girebiliyorsunuz. Ne diyor? Heh. Bakın 3D menü bura.
Ve burada insanların profilini de görebiliyorsunuz. Bakın bir gerek profili. Adam 273 olmasına rağmen bu Zeus Bro var. Oyun elmas dağıtıyor baya. Burada mesela paletli bir adam var. Bakalım bir profiline. 80'de 80. Adam net şimdi burada. 28 20 bir dakika. Nasıl o? O kupada bütün karakterlerin max olamaz. Bakın bu yabancı mesela. Kurtgere Türk olabilir burada ya. Kaç kupayımız? 30. 30 kupa 5 karakter arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Buradan istediğiniz gibi karakter de değiştirebiliyorsunuz bu arada. Böyle bakın. Arkadaşlarınızı da çağırabiliyorsunuz. Neyse çıkalım buradan. Şöyle El Primo'yu değiştirelim. Brock kasacağız arkadaşlar bugün. Hızlı davranmaya çalışıyorum çünkü bir mega kutu açmak çok istiyorum sizinle videoda. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi kostümlerin üzerinde enderlikleri de var maça girdiğinde. Orada mesela ender yazıyor. Mükemmel şimdi. Bir de kredi sistemi yok burada. Kredilerle sadece mega kutu alıyorum. Karakter öyle açamıyorsun kredi olunca. Bence bu sistem de çok güzel. Brawl Stars bunu getir. Şöyle. Tamam oldu. Hemen şöyle bir bakalım. Yok orada. Tamam. Ve alık. Diğerini şimdi bulmak da büyük ya. Heh, burada. Kolaydı. Zaten botlar geliyor ilk kupalar olduğu için. Bir de su görevlere bir bakayım tam. Arkadaşlar oradaki şeylere bakma sebebim çok güzel ödüller veriyor vallahi. Hemen bir bakalım. Tamamlanan görev var mı? Yok sanırım. Aynen yok. Arkadaşlar şöyle ödülleri bir göstereyim. Bunları veriyor işte. Ben şunları çıkardım gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar güzel kostümler yine. Ana baksanıza. Kötü kız Ems burada değişmemiş. Ah be. Mavi Ems.
Bula indirim gelmiş şeyden dolayı. Hani buradan da değiştik ya. Arkadaşlar bir de orada çıkan şeyler sizde yoksa böyle gösterebiliyor. Oyun böyle. Karakterler bende yok. Bu bankada kalıyor. Bir de çoğu kostüm yok burada. Şöyle göstereyim size. Su kostüm adını bilmiyorum. Bu kostüm yeni geldi mesela. Yavaş yavaş bütün kostümleri getiriyorlar. 24 ender kostüm var. Normal Brawl Stars'tan çok daha az. Efsanevi olarak tek fark şey, su 2 kostüm. Bütün kostümler var zannediyorsam. Bir tanesi zaten beleş. Diğerini de şeylerden çıkarıyor. Az önce gösterdiğim yerlerden. Arkadaşlar şimdi Çin Brawl Stars'ında çok iyiyiz. Çünkü bunlar Çinli. Hadi. Aldık şunu. Bu arada arkadaşlar Çin Brawl Stars videoları gelmesini istiyorsanız atarız, sorun yok yani. Bu deneme amaçlı bir video zaten. Bu çok kötü oldu ya Jackie. Brock düşük kupa olunca böyle oluyor. Tabii ayrı bir seviye olur. Şunu yükselt bakayım. Bunu al. Tamam, çok iyi. 250 kupa olup hızlıca yani iki maç kazanıp şey yapsam. Tam arkadaşlar bir görevleri hızlıca bitirip bir tane mega kutu açmayı planlıyorum. Yani oyun normal Brawl Stars'la aynısı neredeyse zaten. Birkaç havalı kostüm var. Bir de Brawl Stars'a gelen Minotaur Bull burada daha havalı. Hop. Ölmekten kurtuldum. Menzili yetmez ki buraya. Gel. Bir kere tutturayım, aldım burada seni. Hadi. He, canın iyileşti okey. He. Ha, ne zormuş be ya. Bir de arkadaşlar şunu göstereyim size. Bak su tusa çıkıyorum. Saniye sayan tuş dışına çıkıyorum. Hemen buradan kupamı alıp çıkabiliyorum. Çok güzel bir şey bence bu. Böylelikle de sizin zamanınızı almam. İlk üçe girdiğimde zaten kupa veriyor.
Bu özellik de güzel aslında. Direkt birinci olmaya gerek yok. Bazen acil işiniz falan çıkıyor. Bir adamı bulamıyorsunuz. Tak diye çıkabilirsiniz orada. Diğer adamların da işine geliyor. Güzel iş yani. Kazan kazan durumu. Çıkmayan oyuncular daha fazla kupa alıyor. Yani. Ve oyun daha da kolaylaşıyor zaten birkaç oyuncu çıkınca. Düşünsenize ilk dörde giriyorsunuz, hepsi çıkıyor yani. Direkt bedava 10 kupa bir kupa değil de işte bedava 4 kupa veriyor ilk 4'ten sonra. Şöyle ilk 3'e girdiğinde zaten yazıyor o. Sanırım. Evet. Çıkalım hemen. Şöyle. Tamam. Ender Star hediyesi. Bu star hediyelerini zaten önemsemenize gerek yok. Yani hepsi çöp. Hop. Görevler var, anlaşılmıyor. Ama az buçuk anlayabilirsiniz mesela. Burada 15 kilo alı var. Nasıl anladım? Çünkü ben Çin. Arkadaşlar şimdi ben size çok iyi bir Çincemi öğretiyorum. Şimdi şu burun üstünde böyle bir şey çıkıyor ya benim adımın üstünde. Onun anlamı Brock demek. Mesela adamın üstünde de Poco yazıyor. Ben mükemmel Çince. O belki farklı bir şey de yazabilirdi mesela. Ama ben Çince bildiğim için diyorum. Kesin bilgidir arkadaşlar. Hemen adam öldür görevim olduğu için bu sefer çıkmayacağım. Oha. Hocam Rosa kilitlerimi çalıyor hocam. He. Sen ne tutuyorsun abi? Gel. Ya gelir misin hocam? Hop. Kaç. Ya kaçamadım. Ama neyse, güzel adam öldürdük. Çok çıktı. Buradan alamam büyük ihtimal. Şuradan alabilir miyim? Arkadaşlar ben biraz durdurup kredi alıp geliyorum. Biraz oynayayım. Arkadaşlar burada açtım çünkü dediğim gibi bir görev tamamlandı. O görevi bitirdiğim maç bu olacak. Tam 6 görev tamamlanacak sanırım, maç kazan görevleri. Hem hesaplaşma hem Brock'la. Uy, adamla da DJ Frank var.
Arkadaşlar bakıyoruz, adam değil. Yine alabilir misiniz? Alamazsınız. O yüzden buraya kaçıyorsunuz. Sonra sizde aynı adam geliyor, ölüyorsunuz. Evet. Görevi tamamlamak için girdim öldüm. Ben çok zekiyim. Arkadaşlar orada yenildin sıra 8 yazdı burada. Ben çok iyi Çincem olduğu için orada ne yazdığını bile bilebiliyorum. Yani çok iyi. Ben 46 yıldır Çince ders alıyorum. 46 evet. Mesela adamın üstüne ne yazıyor? Jackie. O karakteri kullandığı için değil. Adamın ben Çince bildiğim için. Arkadaşlar ben videoyu açmadan takır takır kazanıyordum. Ne oldu şimdi bu? Aman arkadaşlar benim bunu yapma sebebim Brock'la şey yapmak daha kolay. Tekrar oyuna görev yapmak daha kolay olduğu için arkadaşlar siz bunu bilin. Mesela adamın şu yeşil şeyde Ender yazıyor. Neden? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ben sadece Çince bilmem. Mi kullanıyorum. Bir de şey var. Takımınla konuşabilme var da. Neyse yarar ben de bilmiyorum. Yani ya takımınla konuşacaksın ya konuşmayacaksın. Çok bir şey fark etmiyor. Hop adamı da aldım. Görevimi de yaptım. Şöyle bum bum. Tamam görev oldu. Da adam alma görevimiz olduğu için iyice görevimi keşke şuradaki Daryl'da çıksa da. Hop bay bay. Yok orada değil, o itimde olmadı. Sonra aha adam çıktı. Ama Daryl burada. Bu be ama neyse arkadaşlar görevimiz tamamlandı. Buranın da şöyle 100 kupa oldu. Hazır mısınız? Ve gelsin 3000. Uy. Ve ana tam yetişiyor be ya. Tamam. Şöyle. Hadi. Gizemli. Barley'in altın Barley kostümü. Hemen takalım. Arkadaşlar burada Barley'de kostüm yoktu. Çok iyi oldu.
Şöyle göstereyim. Senin de PSG senin var. Nita'da yok, Colt'ta yok, Bull'da yok, Brock'ta yok, El Primo'da su var. Su hali de var bunun renk seçeneği ama bu daha iyi bence. Altın balyeyi var. Bunda yok, bunda yok, bunda yok yani. Bir tane karakterinde kostüm var. Ve arkadaşlar geldi o iyi an. Mega kutu. İki yazarsa karakter çıkıyor. Hadi. Ya tüh. Arkadaşlar ama ben size karakter çıkarttığımı göstereceğim burada. Şuradan hemen bir 40 kupa kasıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan star hediyesi geldi. Hemen açalım. Bir ödül geldi mi hemen gösteriyorum. Arkadaşlar şöyle şuradan da ödüllerimiz gelmiş bulunmakta. 320 oldum, 10 kupa kastım hemen. İlk Ender Star hediyesi. Arkadaşlar şimdi ben şeyi bırakıyorum hemen. Frank'i alalım. Frank'i bir yükseltelim. Yetmiyor. Arkadaşlar şimdi Frank'le oynayalım. Hemen. Frank'i kasacağım şimdi arkadaşlar. Bir maç atayım sizle. Çünkü az kaldı zaten. 2 tane mi 3 tane mi mega kutu açabileceğim o şeyle zaten. Tamam arkadaşlar, videoyu uzun tutmak istiyorum ama çok da uzun tutmak istemiyorum. Canınız sıkılabiliyor. Uy adamlara bak be. 1, 2, 3, 4 Fang var. Bir sürü El Primo var. Tam burada adam yok. Arkadaşlar onu alan aldı. Hayır. Hop aldım. Gördünüz değil mi Fang proluğumu? Adam beni mermisiz yakalamasına rağmen aldım ben adamı. Şöyle. Patlamış mısır dondurmadan kat ve kat iyi şu an. Hadi. Gelin. Gelin. Ya. Burada mı? Yok. Burada var mı? Yok. Burada mısınız? Yoksunuz. Ortada kimse yok sanırım ya. Burada sallamaya gerek yok yani. Ya. Aldım. Tamam. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz.
Ah be, ama takımlaşma var ya. Normal bence takımlaşmanın olduğundan da. Neyse arkadaşlar şöyle. Gelsin buradan da. Aha kredi. Oy, açabiliyor muyuz? Ona gerek kalmadan. Evet. Yes. Arkadaşlar dur. Elmas gibi. Açtım. Arkadaşlar ben sansızım. Hemen size katayım da. Frank'i de 200 kupa yaptığımı görün istiyorum. Ben harbi sansız gidiyorum arkadaşlar. Ama hiç merak etmeyin. Bu sansızlığımı bozacağım ve oradaki mega kutulu adam bir tane efsanevi karakter çıkarabilirsem çıkarmak istiyorum. 1, 2, 3, 4 ve yok. 4 Fang, 4 El Primo, diğerleri farklı karakter. Zaten bedava verildiği için kostümle birlikte El Primo kullanılıyor. Fang'ler de zaten bedava kullanılıyor. Ama Fang'in kostümü çok nadir mesela. Ya da El Primo'nun kostümü. Bu değil, diğer kostüm çok nadir El Primo. Oha. Hayır. Hayır. Aman neyse. Arkadaşlar neyse ya. Ben bir videoyu durdurup ilerleyip gelsem mi acaba? Çünkü oradan bir karakter istiyorum. Daha süper ender karakterim bile yok. Bütün enderler max ama süper ender yok. Aslında düşük kupa karakter de oynayabilirim. Ben neden yüksekten kasmaya çalışıyorum ki? Ama olsun. Oy Crow'um ne yapıyorsun? Aldım seni. Bum bum bum. Şöyle. Video çok uzun oldu be ya. 21 dakika. Sizde 21 dakika gözüküyor. Bende 35 dakika şu an. Video durdurduğum zamanlar falan da var ya. Yine uzun oldu arkadaşlar. Emeğimin karşılığı olarak like atın lütfen. Neredesin? Heh. Ne oldu şimdi? Bana sıktın bir kere. Tabi bu da bir basarı ama yani bir kere.
Gel bakayım kutucuğum. Gel sen gel. Hem ulti hem bu. Tak. Ve Hank 200 kupa. Bu kadar. Hemen buradan al. Elmas. Buradan neyse. Süper Ender de güzel. Şöyle düşük kupa bir karakter seçeyim. Onunla da oynayayım. Şöyle Sally alayım arkadaşlar. Bakın şimdi Sally ile nasıl yargı dağıtıyorum. Uy. Bak altta da tek hesaplaşma yazıyor. Bunu fark ettim. Arkadaşlar bir ara şey oynamamı isterseniz savaş topuyla sinirlerimle konuşmak yaparım. Çünkü yani çok zor olacak ama savaş topu oynamak. Bir de düşünsenize Türk falan geliyor. Olabilir, güzel olur valla. Zaten Çin Brawl Stars oynayan 70 topu kaç Türk vardı? Ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, böylelikle gördüğünüz gibi seriyle takır tukur alabiliyoruz. Eğer bu maçtan bir altıncılık alsak bile şey oluyor yani. Mega kutu açıyoruz ve bu mega kutulardan %1 oranla karakter çıkacak. Net. Çünkü karakter bayağıdır çıkmıyor. Bıktım. Aha Crow. Çok iyi. Son net mega kutuları aldık arkadaşlar. O kesin nesti. Ama daha fazla kupa. Hop. Tamam. Birkaç tane daha fazla kupa daha iyidir herhalde. Hadi ya. O adam da keşke çıksaydı. Kimse çıkmadı. Sen yine ortaya geleceksin ki. Nerede su? Ha, Jesse mi? Aslan Jesse oldu. Yok belli. Tamam.
Ve mega kutular. Gel bakayım. Olması zor dedim ama oldu. Mega kutuları açıp videoya veda edelim. Kaç tane açabiliyorum arkadaşlar mega kutuyu bilmiyorum ama deniyoruz. Bir çıkmadı. <laughs> Bana karakter çıkmama şanssızlığı var arkadaşlar. 2. Tüh. Ya bu kadar da olmaz ama. Üçüncüyü de açabiliyorumdur umarım. Hadi. Açtım. Arkadaşlar benim hesap sansız. Net sansız. Neyse savaş kutusu açalım birkaç tane. Bunlar çıkmaz ama açalım hemen. Şöyle. Tamam, çıkmadı. Savaş kutularını da öylesine açıyorum yani. Çıkmayacağını biliyoruz. Sadece bayağı da savaş kutusu atmadığım için açıyorum. Tamam. Tertemiz. Neden Brawl Pass'e gidiyor ya sürekli? Neyse arkadaşlar. Böyle oldu. Frank'in hiç kullanmayacağım şey geldi. Ama altınım yok. Nasıl alayım? Şöyle. Yani karakter çıkmasını isterdim. Ama olmadı. Hep videoya veda edelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın ki daha fazla kişi bu videoyu görüp bilgilensin Çin Brawl Stars ile ilgili. Ve yorum da atabilirsiniz isterseniz. Yorumlarınızı okuyup ona göre video içeriği çekiyorum biliyorsunuz ki. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.